Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün bildiğiniz üzere günlerden Sen Çal Kapımı günü ve setten yepyeni görüntüler gelmeye başladı bile. Çarşamba akşamı yeni bölüm olduğu için setten her zamankinden daha fazla görüntüler geliyor ve geldikçe de ben de sizler için kanalımda yayınlıyorum. Ve tabii ki videomuzda fanların birbirinden güzel yaptığı photoshoplar da bulunmaktadır. Herkes akşamı iple çekiyor çünkü Fox TV ekranlarında muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Ve tabii ki herkesi en çok meraklandıran konulardan biri de reytinglerin nasıl olacağı. Çünkü bildiğiniz üzere artık Eylül ayındayız. Yeni sezon diziler yayın hayatına başladı ve bakalım bu reyting kapışmasında Sen Çal Kapımı dizisi zirvedeki yerini koruyabilecek mi? Geçen haftaki bölümde Sen Çal Kapımı dizisi totalde de birinci oldu. AB grubunda da birinci olmuştu. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.